Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta Zombie Attack diye oyun oynuyoruz. Bu oyunu önceden çekmiştim ama sessiz diye çok beğeni gelmemişti. Hemen şimdi bir daha çekiyorum. Bu videoda sesli olacak, merak etmeyin. Zaten sesim şimdi geliyor size. Aha giriyoruz. Aha bir şey düştü, bir dakika. Girdik arkadaşlar. Şöyle kobramızı alalım. Yeni silah aldım. Sen kimsin? Bekle, otuz dörtteyiz bu arada. Çok iyi şeyler gelecek. Uy. Ya uzaktan tek atarım sandım. Bu silahla bu arada şu zo- normal zombileri bacağından neresine olursa olsun tek atıyorum. Ama normallere sadece. Bu tank. Ya bak o da ben kaç kilo öldürmüşüm? Baksana tek attım. beş bin yüz elli bir. Bir dakika, şurada saklanıp saklanırsam öldürebilir miyim? Oy. Orada ben bir şey gördüm. Orada ben bir şey gördüm. Tankmış be. Kılıçla da alacağım. Ror, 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 ror. Aa, ne oluyor lan? Zıpla zıpla zıpla. Ölüyor. Ölüyor. Baksana kafası patladı ve öldü. Lan, lan bu ne? Zombi sandım. Molotov ayak oyunu. Oh. Hmm. Bak bak uzaktan headshot. O nereye gidiyor? Of! İki tane şey bir anda öldürdüm. Baksana tam zombiye bile neredeyse tek atıyor. Bak normal zombiye tek. Bakın. Şöyle. Şöyle. Of of ben orada da bir şeyler falan var. Oha ne var ne var. Herkes burada. Herkes burada. Bir öldü. Oy ne oluyor lan? Molotov benim. Aa, nereye atsam? Nereye gidiyorum neyse. Şimdi mevzuya E, bir işe yaramayacak ama neyse.
Yeni aura aldım. Bakın bile. Bu arada benim on bir K'm var. Bu silah da on iki buçuk K. Oo, sanıyor ölmüş mü? Aha ben bir şeyler. Ölüyor lan. Oo ne oluyor lan? Çok hızlıyım. Evet, bunu da aldım mı doğru? Bak. Oo ben hadi bakalım şöyle bir tane. Oy çok güzel patladı. Böyle. Uf. Uzaktan vurdum. Ya ben bu arayı çok sevdim. Aura'yı çok sevdim. Bu arada benim şeyim olması lazım. Benim on tane biriktireceğim. Hmm. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir önceki videom gerçekten çok iyiydi. Ee, bu oyundan ayrılamazsın bir oyun vardı. Gördüm, ben de yükleyeyim dedim. Orada gerçekten ayrılamıyordum. Bir kere denedim. Sonra da videoyu gösterdim. Wi-Fi'yi kapatıp ayrılabiliriz yani, mantıklı. Uy, Energet. Energetleri severim. Güzel oluyor. Bak aura ile birleşince işi çok garip oluyor bak. Bak birleşiyor. Burada aura çok var. Oy, ne oluyor lan? Canım ne ara benim turuncu oldu? Ha, sarı oldu. Canım kırmızı oldu. Öldü. Sıra sizde bakalım. Uzaktan uzaktan hepsini vuruyorum. Aha ben orada bir şey daha vurdum. Ucundan bir tane kanat gördüm orada bir tane. Yo yanlış görmüşüm. E burada ghost var yani.
Sözleri
Ya nerede öldüm ben? Oh, kristal vardı ya.
Evet, Pençe Kilit Operasyon bölgesinde
Üf. Kristal vardı orada.
askerimiz şehit oldu.
Şehitlerin cenaze yerine
Neyse en azından on iki düşman var da o kristal çok zor ölür ya.
Astsubayı Çavuş
Baksana kristal bak.
ve Piyade Yüzbaşı Muammer
Ha, öldürmüşler bile. Of, adamın aurası çok iyi. Adamın aurası mük mükemmel.
Şehitlerin cenazelerine rağmen yakınlarına getirdiler.
Baksana. Bu auradan ben de istiyorum ya, o kristal orada. Çok zor ölmüyor. Buradakilerin hepsinin toplumdan daha güçlü olabilir. Aa, ne oldu? He, kristal ölmedi. Kristal ölmedi. Bana geliyorum. Geliyorum. Kristal neredesin? Kristal bulacağım. Aha orada. Ah be, ölmüş. Burada bayağı zombi olabilir. Zombilerin doğduğu yer burada çünkü. Tam kristal yaşıyor mu? Ölmüş kristal. Aa, dı, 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 ben geliyorum. Ne patlat? Aa, bunu yaktım lan. Arkamdaki zombiyi yaktım. Hayır, açık mı? Hayır. Saklandılar. Yine aynı şeyi yapacaklar. Of, ne oluyor ya? Neyse öldürürüz bunları. Bu arada ben üç yüz <gasps> bu seviyeye atlayınca ben yeni kılıç alıyorum. Hadi bakalım. Oy. Ve weapon included. Yani kilit açıldı weapon. Şunları bir öldürüm takacağım da. Şunları da bir kılıçla öldüreceğim. <laughs> Nasıl canını? Kafasına kılıç geçiriyorum adamın. Aa, kolu kaplı. Of, nasıl verdim o? Ya, şimdi takabilirim.
Bulmaya da devam edeceğiz.
Gökkuşağı at kılıcı mı? O ne lan? Nice.
Efendim bugünkü etiketimiz
Oo, hasar çok iyiymiş.
paylaşacağım fırsat buldukça
Evet, kullanmayacağım, hiç sıkıntı yok.
ettiğimizde zaten sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız videoda anlatmaya çalışacağım.
Bu arada ben orada bir şey daha gördüm.
Şimdi bakalım Anadolu
Ölmüş mü? Ölmüş galiba. Ha, orada. Oo, burada sürü varmış lan. Deneyelim bakalım.
için en azından iki gün daha çaba da var. Acaba ediyor.
Yani. Eski kılıcımdan birazcık daha iyi. Hayır, hayır. Bunlar da altmış düşmanın hepsi üstüme geliyor galiba. Oha. Ya bir bomba falan verin bari. Yardım edin ya. Aha, iki tane bombam oldu.
Ya aha patlattım ama düştüler. Ya onlara insan dayanmaz ya. Onlara nasıl dayanalım? Heh, patronu öldürürüm inşallah bari. Başka bir şeyim var mı? Aa, oyuncu gitti ya. Ee, hangi? Önce bunu. Piramit, piramit, piramit. Piramit. Ada, ada, ada. Ada daha iyi. Hmm. Askerimiz kötü ya. Önce ada. Ada, da, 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 da. Ada. İlk zombimizi gördük orada. Size ben şimdi... Oho, adama tek attım tank. Hı, çıkamıyorlar. Yere düştüm. Neyse bunlar tek. Hmm, Void falan nereden geldi lan? Of topuydu.
Mahkemeyi ve
Başlıyoruz. Dı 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 dı. Tek yedim. Adamın göğsü patladı. Baksana. O yine göğsü patladı. Şu. Buradan vursak nasıl olur? Şu şu şu. Ya şu evin üstüne bir çıkmaya yanıyor. Dönüyorum ya. Burada saklansam ne olur acaba? Ya neredesiniz ya? Bir, bir tane kalmış. Bir gelin diyecektim. Bu ne? Robux. Oha, iki bin Robux diyor. Ben bir kere bir şey gördüm arkadaşlar. Gerçekten diyorum. Belki ondan bile fazladır. Hatta fotoğrafı bile var. İnşallah fotoğrafını silmemişimdir. on trilyon, on milyon, on kantrilyon, on trilyon, on trilyon. Bir şeyler vardı orada. on trilyon, on katrilyon, on trilyon öyle bir şeyler vardı. O kadar fazlaydı ki var ya on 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 diyordu. Gerçekten o da, o da galiba Roblox'un eski logosunun tableti mi ne? Dünyada sıfır kişi almış ondan. Sıfır. Gerçekten gördüm onu.
Lan beni aşağı attılar. Arkadan gelip saldırıyorlar ya. Seni de bununla öldüreceğim. Hiç kullanmam dedim ama kullanıyorum, hadi bakalım. Ya kullanayım ya, yine kılıç. O göğsü patladı. Hı. Dur. Çat çat çat. Bunun neresi kolu patladı. Çat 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 çat. Böyle yenilmezlikteyken kılıç kullanmak iyi oluyor. Baksana. Hepsi bir anda öldü. Lan adam ölmek üzere. İki kişi. Üç kişi. Şu Berfi denen kişi ölmek üzere. Lan o oynamıyor. Bak bak öldü. <gasps> Son anda ölmedi. Aha şimdi öldü. Beni aşağı attılar. Lan sen, sen de mi bu silahı kullanıyorsun? Ya en kötü silah kullanıyor ya. Seni şimdi yok ettim. Oh, tek attım. Oha! Abartmayın, daha bekle üçteyiz. Daha bekle üçteyiz. Ne oluyor abi? Yeter lan! Yeter! Yeter! Tüm gücümle alacağım. Buradaki herkesi indireceğim lan. Oo, evet. Hadi bakalım. Kolay mısın? O kadar da zor değil. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ben. Aa, ben ölmüşüm ya. Şeye bakmışım benim. Şimdi Emir'i izliyorum da Emir'de en kötü tabanca var. O, o yani say. Aa geri gelmiş. Vur vur sana. Ya bu vurmuyor ya. Bakayım, bu en kötü zaten. Hadi Emir'in bir şeyi vardı. Neyse ben. En iyi bende ya. Baksana şunlara. İşte çok iyi. Oh. Oh, bir aşağı indim. Biraz önce bu on altı bin oldu. Ne oluyor?
Ya.
Arkasında dedi.
Ya ben basmıyorum. Kendi kendine şu an ateş ediyor. Ben basmıyorum şu an.
C H P Genel Merkezi'ne Özgür Özel'e
Ya etme tamam hadi. Dur, ha, durdu tamam.
on üç mertebe seçimle
Ha, yine başladı. Tamam etsin ya. İyi elimi kullanayım. Ha, neyse elimi kullanayım daha iyi ya. Bu arada uzaktan bir anda adamı öldürdüm, gördünüz mü orada?
C H P'ye döndü.
Arkadaşlar bu videonun sonuna koyacağım. O on trilyon, o trilyon, o kan trilyon falan. Ee, ona koyacağım. Onun fotoğrafını eğer silmediysem.
Ulusal meseleleri Erdoğan
Çok güzel. Yani çok güzel diyorum. Çok pahalı. Ee, bir şey değil mi?
yaşandı.
Ee, var ya onun içinden alan olursa ben bir şey demiyorum artık. Roblox'un en zengin kişisidir herhalde. Veya Roblox'un yapımcısı almıştır. O da herhalde Roblox'un yapımcısı. Bilir ki on iki, on iki trilyon. Çok salladım da tam trilyonu biliyorum. Trilyonu salladım. Desilyon bile olabilir. Desilyonu da biliyorum. Seksilyon da olabilir. Ben of kafası patladı. Sıra şöyle. Of nasıl vurdum?
Evet,
Sen de. Güzel vurdum bu arada. Bir anda şu an geldi. Bekle yedi mi? Bekle altı. Ha yedi oldu. Of kafasından vurdum. Aha bu da öldü. Hayır beni yine aşağı etti bu. Aa ölmüş ki ben bir vurdum. Dur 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 dur. Uf. Nasıl? Çok komik öldü. Aşağıdan üstüme uçtu resmen. Gölgesini gördünüz mü onun? Oha. Hı, tek yiyeceğiz. Of patladı, adamın yarısı gitti. Oy. Sizi bununla öldüreceğim. Ee, bir öldürdüm derken. Bakın şimdi arkadaşlar bu bekle de hatta şimdi ilk zombimi öldüreyim. Arkadaşlar video bitti, abone olup